Neredesin Mert? Seni görmeye o kadar ihtiyacım var ki. Senden ayrıldığımda bile canım bu kadar çok yanmamıştı. Çünkü nerede olduğunu biliyordum, iyi olduğunu biliyordum. İstediğim her zaman yanına gelebiliyordum. Ama şimdi yoksun. Neredesin, ne yapıyorsun? Arkadaşlarından, benden, annenden bile kaçtın. Seni görmek için bir mucize ihtiyacım var ve ben mucize istemekten çok korkuyorum.
Gidecek bir yerim yok. Kapını açıp beni kabul eder misin?
Tabii ki kabul ederim. Benim kapım sana her zaman açık. Ee, domates, biber, yumurta.
Ne?
Menemen sever misin? Yani evde yapacak başka bir şey yok.
Severim. Sen?
Severim. Ama seni e, seninle olunca daha çok severim. Hadi gidelim. Gel.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.